12 Mart milletimiz için şeref günüdür. Bir milletin bağımsızlığının sembolü olan milli marşımızın kabul günüdür. Karanlıktan aydınlığa kavuşmamızın da sembolü olarak gördüğümüz marşımızın her bir kelimesi, cümlesi, kıtası milletimizin şanlı geçmişini anlatmaktadır. Vatan elden gidiyordu. Dünyanın her bir köşesinden Anadolu'ya akın ediyordu düşmanlar. Her karış toprak şehit kanıyla dolarken bir zafer haberi geldi. Harap olmuş, yok olmuş bir Osmanlı Devleti'nin son zaferi, yeni kurulan Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk zaferiydi. Bir bayrak gerekti Cumhuriyetimize. Ay ve yıldızı olan al bir bayrak. Hepimizin altında saygıyla durduğumuz bir bayrak. Bir meclis gerekti, bir başkent ve bir marş. Zafer Marşımız için Mehmet Akif Ersoy'un dudaklarından cümleler döküldü. Korkma diye başladı dizelerine. Çünkü korkmak bize göre değildi. Korkmak başı dik, yüreği temiz, canını tırnağına takarak savaşan Türk milletine göre değildi. Ve şöyle bitirdi dizelerini. Hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal. İstiklal bizim, bayrak bizim, ay ve yıldız bizim, meclis bizim. Türk olmak kolay değildir, yürek ister. Biz umudunu kaybetmeyen, yüreği temiz Türk gençleriyiz. Biz olduğumuz sürece bayrağımız inmez, marşımız susmaz. İstiklal Marşımız bize millet olmanın, birlik olmanın önemini anlatır. Omuz omuza vererek nasıl zaferler kazandığımızı anlatır. Sen şehit oğlusun, incitme, yazıktır atanı. Verme dünyaları alsan da bu cennet vatanı.